4 numara TikTokçu musun amcaoğlu la? 4 numara TikTokçu herhalde ha. Meşhur meşhur. 4 numara kaçtan takipçim var amcaoğlu?
Arkaya atlıyorum ha.
Atla.
Dediğim yeri anladın mı?
Şuraya mı?
Aynen oraya.
Tamam.
Direkt geçiyorum.
Geç geç.
Nereye atladınız böyle la? Niye böyle atladık?
Ne bileyim abi.
Burası sakin ya. Burası iyi bize ya.
Amcaoğlu iyi iyi. Vallahi akıl.
Biz pek beceremeyiz.
Ben de beceremiyorum amcaoğlu. Vallahi iyi yaptınız ha. Ben de erkekle bok süründürmemek için sizle beraber geldim biliyor musun? <laughs> Vallahi diyemedim. Diyemedim de sağa sola kaç diye. Bak bizim TikTokçuyu vurdular amcaoğlu. Çocuk selam bile almadı gördün değil mi la?
Hepsinin
Biz de takip etmedik.
TikTok çekeyim.
He?
TikTok çekeyim.
4 numara bak TT yazıyor amcaoğlu, o TikTokçu.
Hmm.
Şuraya gidelim mi?
Ve yo lojistike gitmeyin la, orada adamlar geliyor la.
Gidelim hadi gel.
Bak gelin gelin buradan karşıya gidelim la. Şey 2 numara 2 numara 1 numara yenge mi la?
Adam var, adam var.
Yenge yenge.
Helal la vallahi keşke ben de evleneydim de karımla oynayaydım ha.
Allah senin bin belanı versin.
Daha eşim değil de yeni sözlendik ya.
Olur amcaoğlu işte olmuş yani. Ben de dulum amcaoğlu. Bir hafta sürdü.
O olabilir.
Emre şurada adam var.
Hırsız.
<laughs>
Adam lazım olursa söyleyin geldi help me de ben geleyim ha.
Ne dersen.
Ha 4 numara bir daha öldü la.
Ama çekilirsen ha şöyle durayım.
Ben burada duruyorum ama zaten.
Anam.
Burası bu ya.
Dur dur ben sizi kaldıracağım. Bak sakin olun, ben sizi kaldıracağım.
Yo geldik geldik biz geldik biz geldik.
Nereden nasıl geldiniz la?
Ben gelemedim. Ben gelemedim.
Nasıl gelemedin yenge?
Canını aldık ya oradan. Sen niye gelemiyorsun?
Sen nasıl gelemedin yenge?
Ben alamadım.
Ben de alamamışım amcaoğlu. Bende de cüzdanımda bir şey yok la. Benim cüzdan boş.
Herkes geliyor.
Heh, herkes geliyor. Hatice gelemiyor. Evet söyleyin.
Memleketler nere memleketler?
Aksaray.
Allah Allah. Ben de Ankaralıyım.
Yakın.
Yakın yakın.
Ama adam var.
Hani
Botmuş. Önünde.
Botta.
Yaşlar kaç? Mamba. Mamba yılan değil mi la?
Aynen yılan. Yaş 27 ya yaşlandık.
Yaşlısın. İhtiyarlamışsın amcaoğlu. Oo.
Sen kaç? 24.
Ben 33.
O 33. İyi.
Yenge kaç yaşında?
Yenge 22.
Aa.
Aynen aynen.
Helal la amcaoğlu. Helal la. Valla kendinden bütçe almışsın ha.
He. Büyür gider yanımda ya.
Akıllı adamsın ha. Akıllı adamsın ha. Hasta olmuşum ben de amcaoğlu vallahi. Burnum sümük.
Sen ne yapıyorsun Ankara'da, ne iş yapıyorsun?
Ben pavyonda çalışıyorum amcaoğlu.
Vallahi iyi.
Hayda.
Haydane yenge, ekmeğimizle para kazanıyoruz namusumuzla. Garsonum yenge ben garsonum.
Doğru.
Konsmos değilim ha.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Çalmıyor, çırpmıyor.
Ya geçen ben pavyonda çalışıyorum dedim. Kons musun dedi adam bana. Bu sesten kons mu olur?
Pavyonun adı neymiş?
Reyna amcaoğlu.
Reyna mı? Bilmiyorum, öyle sordum yine ben de.
Siktir lan. Ya sen var ya, sen az çakal değilsin. Bak ben sana bir şey diyeyim. Yenge var yanında diyor. Reyna mı bir düşündün. Değil mi?
<laughs>
Var var yenge bak, bunda da pavyon mavyon ayağı var ha. Bence ben senin yerinde olsam ayrılırım bundan.
Sen bizim aramızı bozacaksın.
Ben ne senin arana bozuyorsun? Sen gidiyorsun.
Şurada bir oyun oyn. Şurada bir oyun oynayalım dedik.
Sen gidiyorsun pavyonlara eğleniyorsun eğleniyorsun. Sonra geliyorsun burada.
Da.
Reyna mı? Hemen bir Reyna mı deyince durdu. Yenge Ankara'nın en ünlü mekanı Reyna, biliyor musun?
Hmm.
Abim biliyor. Abim biliyor. Abi
Ya ben niye hım dedim biliyor musun? Öyle niye sordum diye kendi kendime düşündüm sanki yani bir yerde sen bileceğim mi diye.
sen biliyordur da sen az kaçın kurası değilsin ha. Sen de aynı benim gibisin ha.
Yok.
Ne işinle meşgulsün abi?
Benim çiftçiyim. Araba alıp satarım.
Sen galericiyse sen kesin Ankara'ya gelip pavyona gitmişsindir abi. Yenge son zamanlarda Ankara'dan araba aldın mı?
Yok. Almadık. Gezmeye geldik bu sefer.
Birlikte gidecektik
Tamam, seni götürmedi işte. Seni götürmemesinin sebebi.
araba almaya.
Seni götürmemesinin sebebi pavyona gelecek işte. Seni niye tek peşine taksın ki?
Yine birlikte gittik.
He, gider pavyona.
Ankara'ya da Niğde'ye gittik ya. Oradakine hoşumuza gitti, oraya gittik.
Allah vallahi bir yastıkta kocasın inşallah ya.
Amin inşallah.
Şimdi ben dul kaldım ya amcaoğlu. Ben de böyle herkesi kimsenin mutlu olmasını istemiyorum biliyor musun?
Amin.
Ondan biraz dedim ortaya fitnelik fesatlık atayım da sizi ayırayım dedim.
Hı.
Yok siz bayağı birbirinize bağlıymışsınız.
Pek beceremedim.
Sen ne iş yapıyorsun?
Vallahi yenge iki oyun daha girsen vallahi ben sizi kanlı bıçaklı düşman ederim vallahi.
Gerçekten ne iş yapıyorsun?
Yok, edemezsin.
Ya etmek istesen
Biz buraya gelene kadar neler çektik neler.
neler çektiniz Allah aşkına bir söyle.
He.
Merak ettim la.
Allah'ım çok uzun süre böyle 10 oyun falan oynamamız lazım.
Allah Allah oynarız la bana gıybet lazım, dedikodu lazım.
I got supplies.
Ulan
İnternetim falan gidip geliyor ya.
ilk defa mit şeyinden geçerken davulla zurna kimse yemez.
Emre dedikoduyu hiç sevmez.
Sabahtan beri ağzı kesilmedi. Ben her sorduğum sorunun cevabını aldım.
Çok şükür yarabbim.
Mamba mı sevmez dedikoduyu? Evet.
<laughs> Severim ben.
Hmm.
Bu arada benim cebimde 50 para oldu ha.
Yılan oldu.
Ben marketten araba kartı alacağım. Kıyafet alacağım, haberiniz olsun.
Al al 6x var bende. Al sana.
Yo, ben sevmiyorum 6x.
Siz bakkalda mısınız?
Evet.
He, ben de orada kendime kıyafet alacağım. Bekleyin de.
Evet mi orada?
Şeyle alınıyor ya, bokla.
Bakayım.
Boklama alınıyor. <laughs> Neyle alınıyor?
Ya bok yapılıyor ya yenge.
Para.
Yok la yok, parayı topluyorum bok yapıyorum bakkalda.
Evet.
İşte kıyafet miyafet alıyorum.
Vallahi hiç haberim yok onlardan.
Ben dur alayım da şunu. Baksana benim.
Emre bana az yalan gibi geldi.
Bir bak bana bak. Ya niye yalan söyleyeceğim yenge? Bak benim tipime bak. Bak ponçik ponçik giymişim. Kafama bak. Kafamda kalp bir şey var.
Bende görünmüyor mu kalp şey?
Görünmüyor mu?
Bende de görünmüyor.
Siz yüklüklerinizi indirmemişsiniz demek ya.
İndirmemişiz demek ki. Evet.
E ben şimdi burada firavun miravun alsam bile siz yine göremeyeceğiniz yani.
Ya da sende yok.
Al bir firavun al da bakalım.
Alayım abi.
Adam var. Seni vurmadan vurdum ya.
Elleme botlarımı.
Abi firavun mu alayım, kefen seti mi alayım?
Ama seni vuramam. Al firavun al bakayım.
Abi firavun 60 paraymış.
Şimdi bakkalda öyle bir şey var mı? Ben işte ömrümde yeni gördüm.
Aldım abi 60 para, bir de araç kartı aldım abi. Anam Mamba abim vurdular valla.
Aman düşmanlar.
Bak bak Derya vurdu, Derya vurdu. Hatice abla saldır Derya, valla vurduk seni kocayı.
Ah. Gel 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 sen gel. Hah.
Ben kafasını soktum onun.
Teşekkürler.
Bir daha çıkaramaz o. Bak bu Derya'ydı. Tamam, erkeklerin hepsini başına toplayacak şimdi. Birazdan toplayacak. Bak iyi izleyin.
Neredeydi? Tam.
Nerede amca?
Kulübede, kulübede. Kulübenin penceresinde.
Derya'nın ağzına sıçmaya gidiyor.
Bunda mı?
Hadi. Onda Hatice, ben senin yerinde olsam koşar ruhlarım onu, biliyor musun? Senin kocayı vurdu vallahi. Vallahi.
Ya burada aman.
Ben bir şey diyeyim mi? Bu Hatice senin kocaya takmış. Helal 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 Hatice helal.
Gördün mü?
Derya'nın ağzına sıçtım.
Helal Hatice. Vallahi haydi. Keşke benim karım da olsaydı, beni korusaydı böyle la.
Bu gidişle zor gibi.
Yok ya eğleniyor aman.
Eğleneceğim la. Bak Firavun'u gördün mü amcaoğlu? 7.
Vallahi bende hiçbir şey görünmüyor. Çıplaksın sen.
Allah Allah, anasını satayım ya.
Vallahi.
İşte hileyle yapılacak böyle olur.
Çekil ya.
Git alayım bir tane diye.
Dur la bir de ben bir şey alayım la. Sanki şey vurmuşsun gibi benim hiçbir şeyim yok. Yenge hiç konuşmadın. Derya'ya hemen finishlediniz mi la? Bir konuşaydınız, yanımızda arkadaşımız var. Cünübettin deseydiniz.
Derya'nın hiç şey kalmamış direkt öldü.
Bana bir ayarlayamadın yenge şu karıyı.
İsmini değiştirirsen belki olur.
İsmimi nasıl değiştireyim?
Ne Cünübettin.
33 yıl önce dedem koymuş. Benim abim var Alaaddin. En büyük abim Sebahattin.
<laughs>
Yuh çüş eşeğin gözü artık hocam.
Hayrettin var mı?
O amcamın oğlunun ismi. Dedem koymuş hepsinin ismini.
Kıyafettin.
Tin ismi başka kalmamış. Benimki de Cünübettin koymuşlar.
<laughs>
Bir oyunda oynarız değil mi la? He?
Aman.
He?
Oynarız oynarız.
Adamsın lan abi. Lan ben boka girdim ha burada. Bak bak ben nasıl girdim Allah aşkına bak bak ben Cünübettin diyorum, boşa demiyorum. Gel evini patlat yenge. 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 Allah aşkına bir yardım et. Bir itikle camdan, bir itikle yenge. Bir itikle kaldım ben burada, kafam sıkıştı. Sen patlatma ben patlatayım, bekle. Sen git sen git. Ha geldim vallahi geldim ha.
Yenge gel, bu oyunu kazanacağız gel. Benim ismim
Emre sen nereye gittin öyle?
de hayır.
Vallahi burada beni sıkıştırdılar.
Ben var ya can torbası basıyorum kendime. Bu oyunu kazanacağız. Ben inanıyorum yani size. Nerede o? Enişte. Dağın kenarında. Şurada şurada.
Watch out!
Aman vurdu beni. Benim olduğum yerde.
Nereden vurdu seni ya?
Ya salak. Uzaktan sıktı biri de.
Dur bakayım, şunu ben düşürürsem onu alacağım. Bak iyi izleyin. Bak şu. Tamam ben bunu vurdum, sıkıntı yok.
Çok güzel.
Enişte ben iyi oynuyorum ya bu oyunu, sıkıntı yok. O da alana düşecek enişte.
İyi. Öyle.
Bak, bu da alana düşecek, iyi izleyin. Ya enişte ben acayip iyi oynuyorum bu oyunu diyorum. Ben var ya.
Maşallah maşallah.
Victory belongs to us.
Bak bir de bak dans edeyim enişte.
We are number one.
Bak sizin düğünde böyle oynayacağım. Bak iyi izleyin. Ben geliyorum sizin takıma.
Eline sağlık.
Eyvallah, istek atıyorum ha. Enişte. Ya ne oynadınız ha? Aynı benim gibi oynuyordunuz ha. Bak şu 4 numara gitti. Herkesten önce öldü sanki Esad'dan bir oyun oynayacakmış gibi. Selam verdim. Selamımı da almadı ya. İstek attım. Anam. Oyuncu sadece arkadaşlardan gelen istekleri kabul eder diyorlar. Ben bunu arkadaş isteğe göndereyim. Arkadaş isteği gönderdim arkadaşlar. Oyuncu sadece arkadaşlardan gelen istekleri kabul eder diyor. Başka kimse etmez diyor. Ananı satayım, gitmişler oyuna girmişler la. Vay ananı sayıcı seyirciler.
Aga be İsmail abi yak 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 ananı sik.
<laughs> Vallahi olmadı ya. Lan ne güzel kaynatıyordum la. Vallahi ne güzel kaynatıyordum la. Neyse arkadaşlar <laughs> bu videoda böyle olsun yani, bulamadık. Bunu bağlayamam yani başkasına. Bu şekilde idare edin. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet sizi. Seviyorum hepinizi aslan kardeşlerim. Ailemize hoş geldin kardeşim.